Merhaba sevgili arkadaşlar, Leyla'nın Lezzet Durağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere böreklerin en pratiği, en kolayı olan sigara böreğini nasıl yaptığımı paylaşmak istiyorum. Derin bir kabın içerisine böreklik peynirimizi alalım ve bıçak yardımıyla ufak parçalara, e, parçalayalım. Daha sonra yufkamızı geniş bir tezgaha serelim. Önce dört eşit parçaya bölelim. Daha sonra her bir parçayı üçerden on iki eşit parçaya yufkalarımızı ayıralım. Daha sonra ayırdığımız parçanın geniş kısmına bir tatlı kaşığı peynir ilavesi yaparak yanlardan içeriye katlayalım ve rulo şeklinde en uca kadar saralım. Açılmaması için de bir su yardımı kullanalım. Suya batırıp ucunu o şekilde yapışalım ki tavada kızartırken herhangi bir açılma olmasın. Kızgın yağın içerisine atalım. Her yönünü çevirerek kızartalım. Ağızlarda dağılan mis gibi sigara böreğimiz servise hazır. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun.